Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Instagram'da takipçi hilesini göstereceğim. İyi seyirler. Ortalama her 2-3 saatte bir 600 civarı, yani 400, 500, 600 civarı takipçi kasabilirsiniz. Ben daha yeni kurduğum bir Instagram hesabından bunu deneyeceğim. Bu arada uyarayım önceden. Fazla fazla yaparsanız, yani günde bir, günde iki, maksimum günde iki defa yapın. Çünkü Instagram hesabınızın kapanma olasılığı olabilir. Neyse biz başlayalım. Yani pek bir siteye gerek yok. Bütün sitelerden yapabilirsiniz. Şu şekilde deneyelim mesela. Instagram takipçi hilesi. Bunu yaptıktan sonra önünüze çıkan şu faredeki orta düğme, yani ileriye geriye götüren düğme, onunla bütün şurada gördüğünüz sayfaları açın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İnternet az kasıyor. Bayağı bir kasma başladı. Neyse. Şu 7, 8, 9, 10. Yani şu yukarıda açtığım sitelerden ortalama bir 200-300 tane gelir. Onu orada bırakalım. Sonra Google'nin bak aşağıda birden 10'a kadar şeyleri var. İkinciye tıklayarak da devam edebilirsiniz. Ben ikinciye tıklayıp 2-3 tane daha alırım. Şu şekil 1, 2 yeter. Bu benim için yeter çünkü deneme hesabı. Başlayalım. Instagram ile giriş yap. Kullanıcı adımız neydi bizim? Evet. Kullanıcı adımız şu şekil yapıştıralım. Giriş yapmayı bekleyelim. Tabii o arada diğerlerine de bir bakalım, göz atalım. Instagram ile giriş yap. Evet, şöyle girdi. Hiçbir şey anlamadım siteden.
Bir okuyalım. Ücretsiz Instagram takipçi kazanma. Hah, girdi. Herhalde 10 saniyede bir 10 saniye beklememiz gerekiyormuş. Artı 50 kredimiz var. Yani her 2 saatte zaten birazdan kendisi belirtecektir. Bir saniye, hemen üst kısımdan takipçi gönder. Takipçi kazanmaya başla. 50 kredi eşittir 50 takipçi diye biliyorum. Mesela 13, 29 kredi kaldı. 16, 9, 4 ve bitti. Bakalım gelmiş mi? 45 takipçi olabilir. İyi ama. Evet. Neyse, şu şöyle bir kredi. Mesela kredimiz Android uygulamaya indir. Mesela yani takipçi her şekil kasarsınız. Bir saniye. Diğerine geçelim. Öbüründen 45 yaptık. Şuna geçelim. Şunda da aynı şekilde giriş şifremizi yapalım. Ha, bir de şöyle bir sorun var. Siz takip ederseniz onlar da sizi takip edecektir. Yani siz istemezseniz bile takip edecektir. Bunun çözümü de her hile yaptıktan sonra şifrenizi değiştirerek sizin başkalarını takip etme şeyini kaldırabilirsiniz yani. Reklamlara günde bir kere. Zaten kendisi geçecek. Neden geçmiyor koduğumun şeyi? Ha, geçti. 100 kredi. İyi. Yan tarafta bir panel var. 100 kredi. Neyse. Direktmen başlayalım hemen. 2 kişi takip etmiş. 5 kişi. 7, 4, 2, 8. Kredi yüze çıkartılır. Reklamlarda sadece günde bir kez tıklama. Tıklamayı çok görmeyin. Ne oldu? Kredimiz mi bitti? Kaç etti?
84. Neyse o da iyi. 23.05.56'da tekrar giriş yapabilirsiniz. Yani şu anda saat 8. 3, aynen. 3,5 saat veya 2,5 saat sonra tekrar bu siteye girip yani 100 krediniz yine tamamlanacak. Evet, neyse sıradakine gelelim. Sisteme giriş yap. Pek kullandım ya, bu ne? Neyse. Evet, neydi ya? Bu arada arkadaşlar beğendiyseniz ya da işinize yaradıysa dip kısımdan beğenmeyi, abone olmayı ve çıkan reklama bir kere tıklayabilirseniz çok sevinirim. Bu arada şöyle siteler bazen gelebilir. Bakın. Bu kalpli olan beğenme, diğeri 40 şey yapabiliriz ve 5 yorum attırabiliriz. Süper bak. Bu site bayağı iyi. Neyse önce ne yaptıralım? Beğeni yaptırmaya gerek yok çünkü ne fotoğraf var ya da ekleriz. Neyse bakarız. Direkt ben şuraya 40 yazalım. Video şu anda 7 8'e geçti. 8 dakikadır videodayız. Neyse ben hızlı hızlı şunlara da bir bakayım. Her 2 saatte bir ücretsiz 50 beğeni kredisi. Her ücretsiz 20 yorum kredisi. Bayağı iyi. Şuna bir bakalım. Virüssüz. Boş. Neyse ben bunları geçiyorum çünkü pek bir şeyimiz kalmadı. Yani tekniği anlamışsınızdır umarım. Anlamadığınız bir kısım veya sorun olursa dip kısımdan yorum atarsanız ben size yardımcı olurum. Son kez şuna da bir bakalım. Neydi? Evet, Instagram beğeni gönder, takipçi gönder. Şundan da bir 50 gönderelim. Evet. Şunda 100.
Neyse, gerek kalmadı zaten, 40 tane gitti bundan. Şundan da 50 tane gitti. Tamamdır. Bakalım kaç yaptık. 10 dakika içinde 137 takipçi. Yani bayağı iyi bir sayı. Bunu her 3 saatte bir tekrarlarsanız ortalama bir gün içinde yani en az 2K takipçiye falan kasabilirsiniz. Bir de söylediğim gibi şu takip edenler mesela yeni kurduğum için ben takip etmedim. Bunların nedeni az önce hileye girdiğimizde şifrelerimizin alınması. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi günler.